Size bir fotoğraf göstereceğim. Bu adam elinde bir kadının saç örgüsünü tutuyor. Ve tutarken şunu söylüyor. Ondan geriye sağlam kalan tek şey bu örgüydü. Kim bu? Bir IŞİD'li. Sonra H T Ş'li, şimdi Suriye ordusu elemanı. Ve bugün Savunma Bakanı diyor ki, biz Suriye'de Suriye ordusunun arkasındayız. Bunun mu arkasındasın? Cevap verin. Bu katillerin, bu soykırımcıların mı arkasındasınız? Tıpkı Şengal'de Ezidileri soykırıma uğrattıkları zamanki gibi sessiz mi kalacaksınız? Afrin'deki katliamdaki gibi sessiz mi kalacaksınız? Bu meclisin sessiz kalmaya hakkı yoktur bu soykırım karşısında. Bu meclis ortaklaşmalıdır. Türkiye kamuoyuna bir açıklama yapmalıdır. Dünya kamuoyuna bir çağrı yapmalıdır. Bu canileri durdurmanın yolunu, yöntemini siyaset belirlemelidir. Bürokratlar değil, bürokrattan olan bakan ancak bu kadar konuşur işte. O yüzden siyaseti inisiyatif almaya çağırıyoruz. Kadınlara sesleniyoruz bu parlamentodaki. Özlem Hanım'a sesleniyorum, Filiz Hanım'a sesleniyorum. Sessiz mi kalacaksınız bu soykırım karşısında? Bir cümleniz olmayacak mı? Bir şey demeyecek misiniz? Bu ülke bu çetelerin arkasına dizilecek bir ülke değildir. Artık gerçekten şapkayı önümüze koyup düşünmenin zamanı gelmiştir. Daha önce de belirttik. IŞİD'in, bu çetelerin aslında amacı bellidir. Yaşam hakkımıza, yaşam anlayışımıza saldırmaktadır. Biraz önce Süleyman Şah Türbesi'nden bahsedildi. Süleyman Şah Türbesi'ne kimler saldırdı? İşte bunlar saldırdı. O türbeyi kimler kurtardı oradan? Türkiye ile S D G beraber kurtardı. Çünkü Kürtler ve Türkler bilir ki ortak tarihe, ortak değerlere birlikte sahip çıkılır. Yoksa IŞİD'le işbirliği yaparak hiçbir şeyi kurtaramazsınız. Bu ülkede gider. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bakın Nusaybin'de bir çağrı yaptık, bir araya geldik, toplandık halkımızla beraber bir protesto, demokratik haklarımızı kullanarak bir protesto eylemi yaptık. Neden? İşte bu duruma dikkat çekmek için. Ve o gün orada kolluk güçleri insanlara saldırdılar. Bir fotoğraf göstereceğim çok kısa olarak. İşkenceye maruz kalmış bir genç. Bu genç gibi birçok genç, Diyar Koç gencin adı, şu anda komada, kırılmadık kemiği kalmamış, kafatası dahil birçok gence bu saldırı uygulandı. Orada Nusaybin'de toplananların amacı işte biraz önce bahsettiğim bu soykırıma, bu çetelere karşı dünyaya bir ses vermek, dünyayı bu konuda duyarlılığa davet etmekti. Peki ne oldu? Bugün de Suruç'ta toplandık.
Sayısız parti orada, demokratik kitle örgütleri orada, sendikalar orada, eş genel başkanımız orada, partimiz orada, halkımız orada. Ve Suruç'ta özellikle bu saldırılara karşı dikkat çeken bu eyleme bir saldırı gerçekleşti. Suruç'ta yüzlerce insan şu anda yaralı. Gazla, suyla bir saldırı. Neden? Neyi savunuyorsunuz? Neye karşı saldırıyorsunuz? Kobani'de bir kuşatma var. Bu kuşatma insani değildir. Bu kuşatmanın kalkması lazım diyoruz. IŞİD tehlikesine dikkat çekiyoruz. Bize saldırıyorsunuz. Ben İçişleri Bakanı'na soruyorum. Ne yapıyorsun sen? Kimi koruyorsun? Sen kimin İçişleri Bakanısın? Sen hangi ülkenin İçişleri Bakanısın ki bizim eş genel başkanımıza, bizim arkadaşlarımıza, bu ülkenin siyasi partilerine, bu ülkenin demokratik kitle örgütlerine saldırıyorsun? Neden? Nedeni ne? Dolayısıyla bunları anlamakta güçlük çekiyoruz ve bir an önce Kobani'deki kuşatmanın kalkması gerekiyor. Elektrik, su verilmesi gerekiyor. İnsanlar orada açlığa terk edilmiş durumda. Bakın iki bin on dördü hatırlayın. iki bin on dörtte insani koridor açılması için onca eylem yaptık. İnsanlar katledilecek dedik. O eylemlerden dolayı biz yargılandık. IŞİD'e sahip çıkanlar daha sonra Allah'tan IŞİD orada durduruldu. Rahat bir nefes aldı. Şimdi aynı senaryo tekrar önümüzde. Aynı hatayı bir daha yapma şansınız yok. Türkiye'ye yönelik bu risk, Rojava'ya yönelik bu riski hep beraber durdurmak zorundayız. Burada da kalmıyor. Şimdi bunun haberini yapanlar gazeteciler tabii, değil mi? Buradaki gazeteciler Kesira Önal, Perçin Çetinkaya,
Buyurun, buyurun tamamlayın.
Ferhat Akıncı, Muhammed Ali Yılmaz gözaltına alındılar, tutuklandılar. Neden? Bölgeden haber yapmasınlar diye. Sadece iki bin yirmi beş yılında yüz yirmi yedi gazeteci gözaltına alınmış, otuz beş gazeteci tutuklanmış. Son beş gazeteci dahil. Halkın haber alma hakkının bu şekilde engellenmesi. Sosyal medya karartılıyor, bantlar altılıyor, gazeteciler gözaltına alınıyor. Nedir? Hangi suçu gizleyeceksiniz? Gazeteciler neden gözaltına alınıyor, tutuklanıyor? Gazeteciler sizin televizyonlarda seyrettiğiniz o hani haritaların önüne geçip de ahkam kesenler değil. Bunlar hakikatin peşinde olan gazeteciler. Hakikatleri saklayamazsınız. Eninde sonunda o hakikat gelir, sizi bulur. Evet, biz bu duyarlılıklara davet ederken hatırlayacaksınız burada
Buyurun, buyurun.
Filistin konusunda gerçekten önemli mesajlar verdik. İsrail'in soykırımı konusunda önemli mesajlar verdik. Bir araya geldik. Geldik geldik, yolun sonunda nereye geldik biliyor musunuz? Bugün Board of Peace'e geldik. Nedir bu Board of Peace? Hani bir Truman Show diye bir film vardı. Şimdi de Trump Show diye bir film var. Dünya beşten büyüktür diye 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 getirdik. Bütün dünyayı tek adama teslim ettik. Dışişleri Bakanı oradaydı. İsraillilerle beraber imzalıyor. Tek veto yetkisi Trump'ta olan bir anlaşma imzalıyoruz. Meclisin haberi var mı? Yok. Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun haberi var mı? Bence yok. Kimsenin haberi yok. Kim adına gidiyorsunuz bu anlaşmayı imzalıyorsunuz? Kimlere karşı imzalıyorsunuz? Trump anlatıyor. Şunu yaptım, bunu yaptım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Biz Trump'ın arkasına dizilecek bir ülke miyiz? Ya da
Buyurun tamamlayın.
onun keyfine göre hareket edecek bir ülke miyiz? Birleşmiş Milletler hukukunu yetersiz görürken, o hukuku geliştirmeye çalışırken şimdi artık gerçek anlamda bir tek adamın emrine giriyoruz. Bu kabul edilemez. Bu anlaşmadan nasıl ki Avrupa ülkeleri katılmamıştır, kendi ülke çıkarlarını ve uluslararası hukuku korumuşlardır. Biz de bir an önce bu anlaşmadan çekilmek zorundayız. Teşekkür ederim.
Benim dedem köyde yaşayan, okuma yazması olmayan, tütün üreten, manda yetiştiren bir çiftçiydi. Cömert bir insandı. Ondan dolayı benim soyadım Zengin. Köy çocuğu olarak soyadım Zengin. Şimdi Rize Milletvekili <laughs> Tahsin Ocaklı Bey, Murat Emir Bey burada değildi sanıyorum. Şimdi konuşma yapıyor. Yani buna cevap vermekten hicap ediyorum ama düşünebiliyor musunuz? Diyor ki grup başkan vekilinin soyadı Zengin olduğu için diyor, zenginlere alaka duyuyorlar diyor. Yani bu muhakeme düzeyiyle siyaset yapacaksanız vallahi işiniz zor. Ben şimdi şöyle baktım milletvekillerine. İlhan Bey var, soyadı Kesici. Bilmiyorum kimi kesti şimdiye kadar. Sururi Bey var, Çora Batır. Bilmiyorum çora batırmışlar mıdır kendisini. Mehmet Bey var, Çorum milletvekili, tahtasız. Yani tahtasız kelimesinin mecazi olarak ne anlama geldiğini bilirsiniz. Nurten Hanım var, yontar soyadı. Kimseyi yonttu mu bilmiyorum. Sibel Hanım var, su içmez. Herhalde gün içinde su içiyordur kendisi. Veli Bey var, Veli Ağababa. Bilmiyorum ağa mıdır? Öyle diyenler var Malatya'da. Birçok şeyin ağası olduğunu söyleyenler var. Ve Murat Emir Bey var. Bilmiyorum bir emirliğin yöneticisi midir kendisi? Şimdi bazı şeyleri söylerken Allah rızası için bir kasap da var, kesen var mı bilmiyorum. Bir muhakeme içinde yapalım. Değerli arkadaşlarım.
Sayın Özlem Zengin, soyadıyla ilgili bayağı bir vakit şey yaptınız. Bu kadının da bir soyadı vardı. Hatırlatmak isterim.